Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Fatih Doğan'la birlikteyiz ve kendisiyle tabii ki Beşiktaş'ı konuşacağız. Öncesinde hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diyorum. İyi pazarlar Ceren.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimize de aynı şekilde onlar da yorum ve soruları varsa bizimle sohbet kısmından paylaşabilirler. Beşiktaş'ın bu akşamki Gaziantep deplasmanındaki yapacağı mücadeleyi aslında konuşacağız bugün. E, tabii ki Beşiktaş'ın Avrupa sahnesinde Frankfurt'a üç bir mağlup olması biraz tabii ki e, Beşiktaş taraftarlarını üzmüştü ki e, Van Bronckhorst Hoca ile birlikte yeni bir döneme geçiş yapan Beşiktaş biraz aslında umutları da yeşerten bir performans sergiliyordu ama tabii ki bu mağlubiyet eminim e, camia açısından da üzgünlükle karşılanmıştır. Ama tabii ki e, devam ediyor süreç. E, birçok maç oynayacak takımlar. Bugün de Süper Lig'deki Antep deplasmanında maçını oynayacak Beşiktaş. Siz neler söylersiniz bu süreç hakkında?
Ee, Ceren, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, Beşiktaş e, Gaziantep deplasmanına moralli gitti. Ee, önemli değişiklikler var.
Hı hı.
Bunların e, hem Frankfurt maçı ve sonrasındaki yansımalarını iyi okumamız gerekiyor. Bazen psikolojik unsurlar öne çıkabilir. Beşiktaş'ta Frankfurt maçından sonra oluşan işte otuz altıncı sırada olma durumu e, takımı moralmen çökertmedi.
Hı hı.
Tam tersine e, biraz daha e, motive anlamında e, artırdığını düşünüyorum.
Hı hı.
En azından Ümraniye'den, Nevzat Demir'den e, tesislerinden çıkan yansıma ya da Antep'ten gelen bilgiler e, bu yönde.
Hı hı.
Öncelikle şunu söyleyelim. Kaleciden başlayalım. Biliyorsun e, Mert Günok'un sakatlığı vardı. Mert milli takıma da çağrıldı.
Hı hı.
Mert e, Gaziantep'te kalede olacak. Kale Mert'in. E, tekrar kaleye geçiyor ve milli takımda da e, yine Samsun'da e, milli takım kalesini koruması bekleniyor. E, Mert'in dönüşü çok önemli. Hem takım kaptanı hem de e, gerçekten kurtarışlarıyla baktığımız zaman oyunun lideri. Bu açıdan bakıldığı zaman da Mert'in e, dönüşünün çok önemli olacağını düşünüyorum. Tabii Ersin'i kadroda göremiyoruz. Ersin neden kadroda yok? Şöyle ki işte Frankfurt maçındaki ıslıklamalar e, oyuncuyu demoralize etmiş e, durumda.
Hı hı.
E, ve işin açıkça ıslıklamaların ne kadar yanlış olduğunu, ne kadar bu anlamda e, bu süreci olumsuz etkilediğini iyi görmemiz açısından değerlendirilebilir.
Hı hı. Evet, sanıyorum bağlantı ile ilgili ufak bir problem oldu ama Fatih Doğan yeniden aramıza katılacaktır. Bu sırada ben de sizin yorumlarınıza biraz göz atmak istiyorum. Semih'le ilgili soruyu paylaşacağım sevgili Osman Eyvaz. Ee, onun dışında sizlerin yorum ve soruları olursa yayın içerisinde yine sohbet kısmından okuyor olacağım. Sevgili Fatih Doğan'la bu akşamki Gaziantep mücadelesini değerlendireceğiz. Evet, geldi.
Evet, kusura bakmayın, e, arada kesildi. E, şöyle ki bu süreci e, Beşiktaş ve Gaziantep maçı, Frankfurt maçı birbirinden ayırmak mümkün değil demiştim. Bugün en büyük gelişme Mert'in kadroya dönmesi, e, Mert'in e, sağlığına koşması ve sahada on birde başlayacak olması çok kıymetli. Neden? Mert hem kaptan olarak da hem oyun performansı olarak da e, baktığımız zaman Beşiktaş'a liderlik eden oyunculardan bir tanesi ki Samsun'daki milli maçta da e, kaleyi koruyacağını bekliyoruz. Diğer taraftan e, tabii Ersin yok kadroda. E, Ersin'in olmaması Frankfurt maçındaki ıslıklarla direkt orantısı var. Morali bozuldu, demoralize oldu. Çünkü uzun süredir Mert gibi iyi bir kalecinin arkasına yedek kalmanın şanssızlığını yaşadı. E, bir anda da kalede böyle bir görev alınca e, ve o performansı e, rakip takım kalecisi, Frankfurt kalecisi Santos'un e, iyi performansının gölgesinde kalınca seyircinin garip bir e, ıslıklamasıyla karşılaşmıştı. E, ve bunun ne kadar yanlış olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Örneğin bugün Mert sakat olsa, tekrar kaleyi Ersin e, devralacak olsa, Ersin'le devam edilecek olsa, e, bugün Ersin bu moralsizlikle, bu e, demoralize haliyle e, Gaziantep'te size ne verebilir?
Hı hı.
Ya da ne kadar verebilir? Yani burada seyircinin bir kısmının, hepsini demiyorum, az bir kısmının yapmış olduğu duygusal bir refleks, duygusal bir hata e, bugün e, Beşiktaş'ı e, Gaziantep deplasmanı daha zorlu hale gelebilirdi. O yüzden bu ıslık meseleleri ki haklı haksız da tartışmıyorum ki ben bence de hani Ersin'in e, bu konudaki e, takımdaki sonuçla ilgili direkt en büyük sorunu olacak, en büyük pastayı olacak, en büyük faturayı ödeyecek diye bir durum da yok. Yani Ersin'in performansı da ıslıklanacak bir performans değil işin açıkçası. E, karşınızdaki takım da UEFA Kupası'nı kaldırmış. Bugün e, bu hafta sonu Almanya Ligi'nde, Bundesliga'da e, baktığınız zaman Bayern Münih'i yenip liderliğe oynayan e, bir pozisyonda e, o maça çıkmıştı. Ve işin açıkçası e, kaçırdığınız yedi sekiz tane net gol pozisyon var. Kalecinin kurtarışları var. Bak yani böyle bir maçın içerisinden ortaya koyduğunuz e, değerin şu olması lazım Beşiktaş taraftarı adına.
Hı hı.
Bu takım mücadele etti mi etmedi mi? Evet. E, yeteri mücadeleyi Ajax maçında sergilemedi. O hırsı sergilemedi. Ajax maçından sonra e, bir reaksiyon, bir umutsuzluk, bir eleştiri söz konusu olabilirdi.
Hı hı.
Ama Frankfurt maçında e, kulübeden sahaya, kaleciden e, bütün oyuncuları, bütün unsurları, taraftarına kadar herkes elinden geleni yaptı. Yani her takımı yeneceksiniz, yenebileceksiniz değil. Bazen futbol şansı sizi bir yere götürüyor. Bazen e, götüremiyor. Bazen tercihleriniz sizi bir yere götürüyor. Mücadeleniz yetmeyebilir de. Bu dönem önemli olan burada bakılması gereken nokta Beşiktaş takımı Kazanmak adına yüreğini ortaya koydu mu, elinden geleni yaptı mı, bütün gayreti gösterdi mi? Buna bakmak lazım. E, Beşiktaş'ın da ben Frankfurt maçında işin açıkçası elinden gelen gayreti gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden Beşiktaş taraftarının e, değil Ersin'i hiçbir oyuncuyu bu maç özelinde e, ıslıklamasını çok doğru bulmuyorum. İşte sonraki hafta lig devam ediyor. Avrupa Lig maçları devam ediyor. Her şeyi tolere etme şansı varken bu tür protesto yolunu seçmenin e, çok şık olmadığını, doğru olmadığını söylüyorum. Evet, taraftarlar duygusal insanlar. Onlar da mı başarı istiyorlar, mutluluk istiyorlar. E, haklı olarak da bunun e, kaygısını yaşıyorlar. Böyle bir olumsuz bir sonuç gelince de bazı genç taraftarlar ya da bazı taraftarlar duygusal bir boşalma da yaşanmış olabilir, bir travma da yaşamış olabilir. Bunu da anlıyorum. Ama takımın istikrarı için bu bilinçli olmak lazım, sakin olmak lazım, sabırlı olmak lazım. Van Bronckhorst'un ve futbolcuların bu e, coşkulu oyunlarını ya da kazanmak adına ortaya koydukları sürece bir şans vermeleri gerekiyor.
Hı hı.
E, işin özü bu. Gaziantep'e de bence bunun yansımaları olumlu yönde e, yansıyacak Ceren.
Hı hı.
Eğer bu konuyla ilgili sorularım varsa da cevaplarım.
Tabii izleyicilerimizin özellikle şu noktada soruları var. Semih Kılıçsoy neden kulübede? Ee, Van Bronckhorst Hoca en azından şöyle, e, ilk geldiğinde Semih Kılıçsoy'a daha fazla, e, şans veriyordu ve, e, son dönemlerde biz Muçi'yi o bölgede daha fazla forma şansı bulurken gördük. E, Semih Kılıçsoy'la ilgili sorular var. Neden oynamıyor şeklinde. Bir de Muçi'nin devre arasında ayrılma ihtimali var mı diye sormuş bir izleyicimiz.
Ya çok e, güzel sorular. Birincisi, evet, Semih Kılıçsoy neden e, solda oynamıyor?
Hı hı.
Benim e, görüşüm şu: Semih'in e, birincisi bir, bir, bir forvet, bir golcü Semih. Yani dokuz numara forması teslim edildi.
Hı hı.
Yeri de ceza alanının içerisi. Ancak Immobile gibi bir yıldız gelince doğal olarak e, Semih'e de yeni bir alan açması gerekiyor. Serdar Topraktepe hocamın kulakları çınlasın. Demişti ki e, Semih'i zaman zaman U on dokuzda alt yaş gruplarında kanatlarda da oynattığımda Semih e, hocam ben golcüyüm dediğinde yeri gelir zamanında kanatta oynamak durumunda kalabilirsin. E, senden önce de bu mevkide oynayan birçok golcü oldu. O yüzden bu yönünü de geliştirmemiz lazım dediğinde Semih de hocasının bu talebine ve isteğine olumlu yaklaşmış ve orada oynatmalarına olumlu yaklaşmıştı. Şimdi Semih evet tam bir idealize edilmiş bir kanat oyuncusu değil. Hızlanmaya ihtiyacı var. Daha böyle e, hareketli e, dikine, tersine girmeye ihtiyacı var. Ama baktığımız zaman eldeki oyuncu grubu içerisinde yani Semih'i dört dörtlük bir sol kanat oyuncusu, dört dörtlük bir sağ kanat oyuncusu olarak nitelendiremeyiz. Genç bir oyuncu ve öğrenen bir oyuncu. Bu açıdan bakıldığı zaman Semih'in ama sol kanattaki performansını işin açıkçası e, gelişmeye müsait ve eldeki şartlar içerisinde en iyi performans olarak görüyorum. Ne Semih'te solda aldığımız verimi ne e, Muçi'de görebildim. E, yani o mevkide uzun süre oynamış Rafa Silva bile, yani e, kariyerinin çoğunu merkez orta sahada önde oynayan, forvet arkasında oynayan Rafa Silva'nın bile Beşiktaş özelinde, Beşiktaş'ın dinamikleri içerisinde solda oynamasının verimsiz kaldığını gördüğümüz bir ortamda şu ana kadar en iyi sol açık performansının Semih'te olduğunu gördüm.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi Muçi'ye de bu şans verildi bir iki defa. Geçen sene de bu anlamda bir e, verilmişti.
Hı hı.
Ama bu sol kanat performansında izlediğim oyuncular içerisinde sağda Rashica, solda da Semih'in en iyi performans aldığını görüyorum. O zaman ben de diyorum ki sürekli hocam Semih'i solda başlatmanız, Semih'i solda oynatmanız daha iyi olur.
Hı hı.
Neden? Semih bir defansa yardım eden bir özelliği var. Koşuyor, gelmiş, genç, dinamik bir oyuncu. İki, topu kolay kolay kaybetmiyor. Bazen solda da olsa içeriye kat etse de topu saklama e, ve arkadaşlarına, geriden gelen arkadaşlarına biraz daha zaman, biraz daha oyun konforu e, alıştırma noktasında e, bir e, becerisi var. E, Semih e, topla buluştuğu zaman, ters ayakta girdiği zaman gol yapma oranı yüksek. Hani arka direk Larin vardı eskiden. Arka direk Larin e, soldan gelir, o da bir santrafordu, o da solda oynadı. O arka direk Semih'e dönüşebilir. Yani e, özellikle Immobile ile yapılacağı çapraz koşularda, Immobile'nin biraz daha sağa gitmesi halinde arkaya atılacak toplarda Semih e, işin açıkçası Muçi'den de o çizgiye inen, arka direğe inecek bir Semih daha verimli olabilir.
Hı hı.
Hocanın da bu hatasını ya da bu arayışını bu şekilde dönüştüreceğini düşünüyorum. Yani Semih akar su akar yolunu bulur. Semih bu performansını devam ettirirse, bu moral bozukluğunu yaşamazsa soldaki bayrağını alacaktır.
Hı.
Yani orası biraz daha ileride Immobile, solda Semih, e, forvet arkasında e, Rafa Silva, sağda Rashica üçlüsü, dörtlüsü olarak gözüküyor. Bu en idealizi gözüküyor. Ha şöyle olur. Siz başka bir yıldız alırsınız. Sol kanadı çok iyi kullanacak oyuncu alırsınız.
Hı hı.
Bu anlamda o zaman dersiniz ki ya Semih kusura bakma, elimizde burada uçan kaçan her attığını yakalayan bir performans var. Sen yedek bekle der kamuoyu. Ama taraftar haklı. Taraftar diyor ki mevcutlara bakıyorum, e, Semih'in solda diğerlerinden daha verimli olduğunu görüyorum.
Hı hı.
Hocam sen niye oynatmıyorsun diyor. Bunda da haklı bir eleştiridir. Hocanın da bildikleri bir şeyler olabilir. Bunları kamuoyuna açıklayabilir.
Hı hı.
Belki oyuncuyu diğerlerine de şans vermek istiyor olabilir. Ama Beşiktaş'ın sıkıntısı şu. Beşiktaş'ın puan kaybetmeye tahammülü yok.
Evet.
Beşiktaş'ın berabere kalmaya bile tahammülü yok. Yani bırak yenilgiyi. O yüzden Beşiktaş'ın en idealize edilmiş bir kadroyla yola çıkması lazım. Bugün benim de mesela bir görüşüm var sevgili Ceren. Benim de bir görüşüm var.
Merak ediyorum.
Bu yayınları takip edenler bilirler. Ben Gedson inanılmaz bir performansı yükselince hep altı numarada El Musrati ile Gedson üzerine kurulu bir yapı vardı. Ama belli maçlarda özellikle hani geriden kaldığı zaman, Beşiktaş orta sahayı dengeli kurduğu zaman e, El Musrati'nin uzun pasları, isabetli uzun pasları, kanat oyuncularına attığı toplar bir değer arz ediyordu. Ama Beşiktaş'ın önde oynadığı maçlarda, rakibin biraz daha savunma oynadığı kaldığı maçlarda El Musrati öne çıktığı zaman o uzun pasları atma imkanı olmuyor. Yani orada biraz daha seri paslaşmalar yapan, hızlı olan, o baskıyı kurabilen daha hızlı oyunculara ihtiyaç oluşuyor. O yüzden Gedson tarzında oyuncular, daha önde basan oyuncular Beşiktaş'ın güçlü olduğu maçlarda, rakibin kapandığı maçlarda, topu sana bıraktığı maçlarda e, o yüzden e, ne oluyor?
Hı hı.
Daha hızlı orta saha oyuncularına ihtiyaç var. Daha dinamik oyunculara ihtiyaç var. O yüzden ben e, bir Gedson'la e, Şerendur'u bir görmek istiyorum demiştim. Bunu üç dört hafta önce söylemiştim.
Hı hı.
Onları böyle birkaç hafta üst üste görmek istiyorum demiştim. Frankfurt maçında bakın üç bir yenildi Beşiktaş ama ben e, Frankfurt maçında e, Şerendur'un gösterişli oynamamasına rağmen, Gedson'la henüz uyum sürecini aşmamasına rağmen genç bir oyuncunun daha tecrübeli Gedson'la birlikte Beşiktaş'ta sanki biraz daha e, hani vaat eden orta saha, idealizeye yönelmiş bir orta saha olarak görüyorum. Bence Antep'te de işin açıkçası onu bekliyorum. Bundan sonraki maçlarda da arıyorum.
Hı hı.
Henüz Şerendur'la ilgili yüzde yüz kararım vermedim ama El Musrati'den de o, e, her, her hocanın başına sıkıntı olan Onana'dan da çok daha iyi bir performans sergileyebilir Şerendur. İtalya milli takımının e, oyuncusu, U yirmi bir oyuncusu. Aynı zamanda da e, Paris Saint-Germain'in e, gelecekte büyük planlar beklediği e, Pogba dediği genç bir oyuncu. E, belki de biraz daha Beşiktaş orada ısrar ederse e, bu iş başka bir yere gidebilir, başka bir orta sahaya gidebilir.
Hı hı. Evet, aslında Fatih abi sen de söyledin. E, farklı farklı isimlere de, e, aslında Bronckhorst Hoca şans veriyor. Özellikle Zaynutdinov çok uzun zaman sonra forma şansı bulabildi. Ee, Onur Bulut zaman zaman oyuna dahil ediliyor. Tabii ki bu gibi denklemlerin de denenmesi bence Beşiktaş açısından önemli. Çünkü zaman zaman iyi iş yapan futbolcular da vardı ama bir anda unutabiliyoruz. E, Çerendur'la alakalı Salih Uçan'ın belki bugün o noktada forma şansı bulabilmesi konuşuluyor. Bununla ilgili haberler var. Bunu da sormuş olayım. Akşam nasıl bir on bir bekliyorsun?
Yani Salih Uçan da aynı şeyi söyleyebiliriz. Üzerinde konuştuğumuz bir oyuncu. Bu derinliği olan bir oyuncu. Yani e, ben e, Şerendur'la e, şeyin performansını, e, Gedson'un birlikte performansını düşünürken bir anlamda orada Salih'i de e, önde değerlendirebiliriz. Yani Salih de mutlaka e, bu performansı etki edebilir. Yani bu kadar az süre alacak kadar sıradan bir oyuncu değil. Yani bugün Şerendur'da şey kadar, e, El Musrati kadar ki El Musrati yok bu deplasmanda da yok. El Musrati'nin e, yokluğunda da e, o fırsat verilebilir, görülebilir. Oradan bir hikaye çıkabilir. Bunlara bakmak lazım. Yani Salih de gerçekten kullanılması gereken E, hırslı ve dinamik bir oyuncu ve bu, bu takımda da oynayabilecek potansiyele sahip bir oyuncu. Ya ben Onana'yı görmektense e, yani Salih'i, Şerendur'u görmeyi tercih ederim. El Musrati'nin durumu biraz farklı. Maç maça göre değişiklik gösterebilir. Biraz daha geride oynadığınız maçlarda e, Şerendur'un o uzun paslarından, e, de, derinlemesine ortalardan faydalanabilir. Ama e, güçlü olduğunuz, önde bastığınız, top kontrolünün sizde olduğu maçlarda e, Salih'i, Şerendur'u e, tercih edebilirim. E, bu benim bakış açım tabii ki. Hocaya da saygım var ama sonuç odaklı yürümek istiyorsanız biraz daha dinamik bir takım oluşturmak durumundasınız. Beşiktaş'ın temel problemi ne biliyor musun? Kanat bekleri. Yani artık ben bu kanat bekleriyle bu ülkede konuşmaktan yoruldum. Yani kanat bekleri size e, ileriye çıkması lazım. E, orta sahanın statik kaldığı dönemlerde kanat beklerinin dinamizmiyle bir şeyleri çözebilirsiniz. Eğer oyuncu kaldıramıyorsa, evet dediniz ki işte e, kim dediniz? E, o anlamda e, Onur dediniz. Kim dediniz? İşte Zaynutdinov dediniz. Bahtiyar ve e, aslında iyi bir oyuncu, genç bir oyuncu. Birçok mevkide oynayan bir oyuncu. Yani e, ileride değerlendirilse birçok oyuncu, birçok isimden daha önce satılabilecek bir oyuncu. Yani Rusya'dan teklif geldiğinde bonuslarla birlikte e, yedi milyon euroya gelir getirecek bir teklif geldi ama Rusya'ya gitmek istemedi çünkü Rusya'dan Avrupa'ya transferiniz yok. Hayaller olan bir oyuncu. Ben de, de hani Kazakistan'dan geldim, İstanbul'dayım, Beşiktaş'tan da buradan Avrupa'ya gitmek istiyorum, transfer olmak istiyorum. Böyle bir yol seçmiş kendisine. E, Zaynutdinov'un da en azından ödenen parayının karşılayacağını düşünüyorum. O yüzden ona da bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaynutdinov solda Masuaku'nun yerine de alternatif olarak oynandığı zaman zaman burada değerlendirilebilir. Yani orada Emirhan Topçu'nun e, kullanılması görüşünü paylaşanlar var. Ama biraz daha orada daha çok ileriye gidip gelebilecek daha ritmik bir oyuncu, e, sol bek sağ bekte hocanın istediği tarzda oyuncular olabilir. Svensson evet e, çok koşan, mücadele eden bir oyuncu ama Svensson'un standart maçlarda eksiğini görmüyorsunuz. Ama X karşınızda Frankfurt olunca, karşınızda Ajax olunca sağ ve sol beklerin ne kadar kıymetli olduğunu ve bu tabloyla karşılaşabileceğini zaman zaman yönetime de, e, kamuoyuna da anlatmıştık. Maalesef bu çizgi seviyeyi biraz daha yükseltemedi Beşiktaş transfer döneminde. Bunun da birçok gerekçesi olabilir. Dire bu yönetim suçudur demiyorum ama önceliğini başka yerlere verdi. Ee, orada Onur Kayseri'de olsun buraya reaksiyon verebilir mi? Alternatif oluşturabilir mi? Yani Svensson kadar koşacağını, Svensson'dan daha çok ataklara katılacağını, en azından Türk oyuncu olarak belki bu performansın üstüne çıkabileceğini düşünüyorum. Ee, Onur'un da orada e, ciddi manada e, değerlendirilmesi e, çok mantıklı olur. Seyircilerimize aynen katılıyorum. E, farklı arayışlara ihtiyaç var. Aynı şeyleri tekrar ederek e, doğruyu bulamayabiliriz.
Yine Tayyip de forma şansı bulmuştu abi. Yani o da uzun süredir forma şansı bulamayan oyunculardan bir tanesiydi. Ciddi bir sakatlık geçirmişti. Ama onun ardından da uzun bir süre, e, süre bulamamıştı.
Sakatlığı onun bir şanssızlığı. Tayyip'in oyun aklına çok inanıyorum.
Hı hı.
Ee, idmanlarda da maçlarda da çok izledim. Gerçekten potansiyeli çok yüksek bir oyuncu. O sakatlık olmasaydı bugün Tayyip Talha milli takımında e, görev alıyor olurdu. Bugün Beşiktaş'ta birçok transfer yapılmamış olurdu. Ama Tayyip Talha'nın e, bu süreç içerisindeki gelişimini e, göstermesi lazım. Yani Tayyip'in e, bir anlamda kendi rüştünü göstermesi lazım. Ben buradayım demesi lazım. Yani orada ortada belki Paulista'yı kesmesi bu anlamda mümkün değil. Paulista çok bir lider. Yani şu anda takımda ilk üç oyuncu sayın deseniz bunların bir tanesini Paulista derim. Gerçekten yüreğiyle oynuyor. Zaman zaman işte son maçta olduğu gibi kırmızı şeyde penaltı pozisyonunda hatası da oldu ama çıkardığı pozisyonlar oldu. O yüreğiyle oynayan bir oyuncu. Paulista'nın yanında da oynayabilir. Yani bugün e, şu ana kadar e, Odakai'nin e, uyumu kendi bireysel anlamda iyi bir oyuncu ama e, baktığımız zaman e, iyi bir tandem, ideal bir tandem olma konusunda Paulista'yla tam henüz ritmi yakalamadı. Eğer bu süre uzamaya başlarsa e, Tayyip Talha'nın hedefinde, yolunda bence Beşiktaş'ta yedek bir stoperlik değil, Necip de yok sakat. E, oradaki hedefi Udokai'nin yerine oluşabilecek bir şansı değerlendirecek bir performans imza etmez, atması lazım. Benim e, bundan geçen seneydi. Tayyip Talha'nın o ilk yükseldiği dönemde aklıma bir şey gelmiş. Yine Beşiktaş sağ bek arıyordu. Ya, Tayyip Talha çok bir sağ bek, evet yani evet yani bu bu e, ruhsuz Rozier demiştim o zaman.
Evet, sen sağ bek konusunu açınca aklıma o söylediğin geldi abi. O yüzden söyledim Tayyip.
Buna katlanana kadar e, Tayyip Talha'yı bir orada görmek, bir kamplarda, bir hazırlık maçlarında görmek isterim demiştim. E, bazen insanlara garip gelebilir. Yani e, ben Ferdi'yi sağ bek önerenlerden biri bendim. Bek de iyi oynar diye önerenlerden biri benim. Hatta bunu Gökhan Gönül'e de sormuştum zamanında. O da e, ideal olur demişti. E, bugün e, Tayyip Talha'nın e, tabii kendi mental olarak yapması lazım. Avrupa'da bu tarz oyuncular var. Yetenekli, oyun zekası olan, hızlı, sürekli öne çıkma arzusu olan, e, e, hamle gücü olan bir oyuncu. E, Tayyip Talha bunu düşünmeli ama bu maçlarda ağır olabilir, kaldıramayabilir. Ama hazırlık maçlarında, süreçlerde zaman zaman bu şekilde Tayyip Talha'nın o e, hızlı yapısını, oyun aklını sağ bekte bir denenebilir. İlginç bir şey çıkabilir, bir hikaye bir çıkış çıkabilir.
Emirhan da mesela sol bekte denenmişti. Onun dışında, eee, Berkan Kutlu mesela Beşik, Galatasaray'da sol bek zaman zaman deneniyor. Abdülkerim Bardakçı bile denenmişti. Yani defans hattındaki oyuncular zaman zaman böyle değerlendirilebiliyor tabii ki.
Olmaz. Bunlar e, çok fureli oyuncular değil. Yani bunlar topu aldıkları zaman e, rakip geçecek, adam eksiltecek hızlı oyuncular değil. Bunlar zekalarıyla, yetenekleriyle oynayan oyuncular. O yüzden e, ne Emirhan Topçu'nun, ne Abdülkerim Bardakçı'nın, ne de Berkan Kutlu'nun sol bekte oynaması Abi mümkün.
Ya mecbur kalınca deneniyor, mecburiyet.
Mecbur kaldı işte o, gördük ki oynattıkları maçlarda e, hocaların nasıl çuvalladığını gördük. Yani hani hızlı işte işte agresif orada tutsun adam geçirmesin de futbol öyle olmuyor. Yani bugün modern futbolda orta saha kilitlendiği zaman rakip oyunculara yakın savunma sert bir şekilde karşılaştığınız zaman oyuna sol beklerinizi, sağ beklerinizi sokup e, maçı çevirmeniz lazım. Büyük takım refleksi budur. Ben e, neden e, hocaya destek veriyorum? Neden Van Bronckhorst'a destek veriyorum? Van Bronckhorst'un istediği oyun bu zaten. Yani büyük takım refleksi, büyük takım oyunu. Yani kanat beklerini fix bekletip savunma yapıp uzun toplarla gole çıkan Valérien Ismaël etkisi yapmıyor. Yani kanat beklerinin oyuna girmesini çok istiyor ama şu anda Beşiktaş'ın kanat beklerinin oyuna girmesi e, çok mümkün gözükmüyor. Girseler de hocanın istediği seviyede olmayacak. Şenol Hoca'da da olmayacaktı. O yüzden e, ne, ne olursa olsun Beşiktaş'ın hadi devre arasına kadar bir A B formülü oluşturup E, kesinlikle e, Beşiktaş'ın e, kanat beklerine takviye yapması gerekiyor. Yani yetiştiremediler şeye. E, bu da zafiyet oluşturuyor. Ajax maçı tek tek çıkartalım. Yani Beşiktaş'ın sol kanattan yediği, Masuaku üzerinden yediği e, pozisyonlar var. Şimdi maç var bugün. Şimdi Masuaku da orada oynayacak. Şimdi maç günü de bu eleştiri yapmak istemiyorum ama olay bizi buraya getiriyor, yapıyor. Zaten defalarca söyledim. Masuaku'ya da başarılar diliyorum. E, son maçta e, uzaktan bir şut çekti.
Hı hı.
Gol oldu. E, Bunları denemesi lazım. Bunları artırması lazım. Masuaku e, bunları yapsın. Kanatta e, gitsin, gelsin, orta yapsın, orta atsın, attı ortalar yerini bulsun. E, arada şut atsın, gol atsın.
Hı hı.
E, biz Masuaku'yu alkışlarız. Yani bu bunda bir şey yok. Beklentileri söylüyorum ben. Bu oyuncuların beklentilere karşılık veremediği zaman burası Beşiktaş olduğunu hatırlatma, büyük takım olduğunu, beklentilerin de büyük olduğunu, yani en ufak bir e, işte mutsuzlukta bile ıslıklamaların olduğunu görebiliyoruz. Beşiktaş seyircisine de söylüyorum. Beşiktaş kötü oynarsa, ruhsuz oynarsa bir oyuncu yani belki ıslıklama hakkınız olabilir.
Hı hı.
Ama Beşiktaş bu kadar mücadele etmiş, yüreğini ortaya koymuş, elinden geleni yapmış bir e, takıma sahip çıkmak, destek olmak gerekir. E, oyuncular üzerinde hocanın bu açıklamasının e, takımı evet hoca bize sahip çıkıyor dediğini düşünüyorum. Diyeceğini de düşünüyorum. Yani hoca bize sahip çıkıyor, Ersin'e sahip çıktı, bizlere sahip çıktı diyerek hoca için daha özverili oynayacaklarını, daha motive olacaklarını düşünüyorum. Bu da belki de e, hocanın bu duruşu bu yönde takımı olumlu tesir edeceğini düşünüyorum. Fakat yine söylüyorum, bazen sosyoloji önemlidir. Yabancı hiçbir Türk teknik adam şimdiye kadar hocanın söylediği lafları söylemedi. E, oyuncularına sahip çıkan çok hoca gördüm ama e, yani ıslıklayacaksanız maça gelmeyin diyen bir hoca çıkmadı. Bunun da e, sonuçlarını göreceğiz.
Hı hı.
Yani taraftar biraz o konuda e, kırgın.
E, haklı da olsanız, evet hoca haklı da bu ıslıklamaları ben de doğru bulmuyorum. Artık bu, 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 bu yapıdan uzaklaşmamız lazım. Bu da taraftarın tamamı yapmadı yani belli bir kısmı yaptı. Çok az bir kısmı yaptı. Ya bundan dolayı da hocanın evet e, takım belki o taraftar da duygusal açıdan boşluğa düştü. Kötü bir gün geçirdi ve kötü bir refleks verdi. Hatalı bir refleks verdi. Biz her hata yapanı cezalandıracaksak bu işin içinden çıkamayız. Yani evet sonuna kadar hocaya inanıyorum, destekliyorum. Devam etmesini istiyorum. Ee, gelişerek e, yükseleceğine inanıyorum Van Bronckhorst'un. Ee, ıslıklama olayına da karşıyım. Fakat e, diğer taraftan eğer e, siz e, bir maçta hata yaptı diye bir grup taraftarı ıslıkladı diye maça gelmemekle cezalandırırsanız ya da gelmemelerini isterseniz yarın siz de bir hata yaptığınızda Ajax maçında olduğu gibi ya da herhangi bir oyuncu başka bir maçta hatalar olacaktır. Futbol hatalar oyunudur. İnsan hata yapar. O zaman ilk hatanızda da başka taraftarlar size e, hocam maça çıkma diyebilir. Bunlar tehlikeli sosyolojik işler. Kelimeler çok önemlidir. Duygu ve düşüncelerinizi, iletişim dilinizi çok iyi ayarlamanız lazım. Hocanın, e, Van Bronckhorst'un değer gören, değer veren, oyuncuların sevdiği, bizlerin sevdiği, camianın genel olarak destek verdiği bir teknik adamın birazcık iletişime dikkat etmesi lazım. Hatırlatırım. Bu takım Rıza Hoca'nın, Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş efsanesi. Bakın böyle bir efsane yoktur. Yani oynadığı maçlar, sunumlar, süreçler, kazandığı kupalar. Beşiktaş efsanesi Rıza Çalımbay'ın basın toplantılarındaki dili, açıklamalarındaki söylemlerinden dolayı bu ayrılık hızlandı. Yani iletişim her şey değildir ama iletişim dili çok çok şeydir. Van Bronckhorst'un da e, bu süreçten sonra kelimelerini Beşiktaş yönetimiyle bu tür sert açıklamaları, sosyolojik açıklamaları Beşiktaş'ın iletişim ekibiyle konuştuktan sonra, değerlendirdikten sonra yapması e, hem kendisi için hem de Beşiktaş camiası için, Beşiktaş takımı için e, çok daha e, faydalı olur.
Peki, çok teşekkür ederim Fatih abi aktardığın bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum. E, ben teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ın e, Gaziantep'te yüksek tempoda e, iyi bir maç oynayacağını, çıkaracağını düşünüyorum. Frankfurt maçının izlerini silecek bir takım bekliyorum. E, işin açıkçası yanılımı
Şöyle hızlı bir on bir sayabilecek olursan abi, yani tahminindeki bir değişiklik bekliyor musun?
e, kalede Mert aynı on bir aslında. Kalede Mert, e, şeyde e, orta sahada e, kalede Mert, e, sağda Svensson, solda Masuaku, ortada
Svensson. Paulista Uduokhai mı?
Paulista Uduokhai yine. Önde bir e, Salih girebilir. Salih'i bekliyorum.
Hı hı.
E, Salih Gedson olabilir. Solda Semih, E, sağda e, Rashica, ileride e, Ra, ön, arkada Rafa Silva, önünde Immobile bekliyorum. E, ama yine söylüyorum, ne olursa olsun e, oyunu takım kazanır. Takımın göstereceği irade, reaksiyon önemlidir. E, havayı kokladım, şöyle bir baktım. E, Beşiktaş takımın havası iyi e, ve Gaziantep'te de iyi bir tempo, güçlü bir oyun oynayacaklarını e, düşünüyorum.
Hı hı.
Bu da e, Beşiktaş'ı galibiyete yakın taraf yapıyor. E, benim bugün aktaracaklarım bunlar. Soru varsa alalım, yoksa hepinize saygılar, sevgiler.
Soru yok abi. Ee, çok teşekkür ederiz aktardığın bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de teşekkür edelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın diyelim. Hoşça kalın.